Bu söylediklerimin negatif algılanmaması gereğini konuşmamın sonunda tamamlayıcı cümleyle daha açıklamam gerekecek. Bir defa bin dokuz yüz seksen yılında, hani bizleri de sataşma olarak alıyorum, en sona bıraktığınız için hani belki böyle beyaz saçlıları sona aldığınız gibi bir algı yarattı. Diğer arkadaşlarımı tenzih ederek söylüyorum bunu. bin dokuz yüz seksende bu ülkede on dokuz tane üniversite vardı. Bugün herhalde iki yüz on dokuz tane, belki de daha fazla üniversite var. Ve son, konuştuğumuz üniversite sanayi ve üniversite teknoloji ilişkileri çok fazla değişmedi. Türkiye her yıl yüzde beşten fazla ortalamada büyüdü ama bir refah ülkesi olamadı. Türkiye bundan kırk yıl, kırk beş yıl önce nüfusunun yüzde altmışlı rakamları e, kırsal kesimde yaşayan, e, kent nüfusu çok daha az olan ülkeydi. E, bugün tersine döndük, kentsel nüfus yüzde seksen dörtlere geldi ama konuştuğumuz sorunlar aslında aynı. Çünkü biz bir iklim yaratamıyoruz. Sürdürülebilir bir başarı, neyse sürdürülebilir başarı ama son tahlilde ülkelerin refah seviyesi olması lazım, son ölçüt. Çünkü yaratılan değer insan için olması lazım ve yaratılan değerin doğru paylaşılıyor olması lazım. Çok neoliberal yapılarında bu son dönemde gördük ki insanlığa o kadar da faydalı olamadığını. Bu açılardan bakınca sürdürülebilir bir sistem kurma aslında birinci aşamada bir finansal iklim yaratmadır. Finansal iklim yaratırken fırsat eşitliği, finansal kaynaklara ucuza erişim, bunun tabana yaygınlaştırılması e, gibi konular ve bir şekilde de bunun kalıcı bir hukuk sistemiyle, öngörülebilir bir sistemle taçlandırılıyor olması ön koşul. E şimdi bu Türkiye'de ne kadar dönemde olabiliyor, nasıl olabiliyor, ne kadar fırsat eşitliği yaratıyoruz? Bu yoruma açık bir konu. İkincisi, yeni dünyada yaratılan değerin çevreyle ve çevreye dayalı paydaşlarla da uyumlu olması lazım. Yani biz bugün bir pandemiyi konuşuyoruz, küresel bir sorunu. E, yarın öbür gün belki bir başka küresel sorunu, iklim değişikliğinin yarattığı yeni krizleri konuşuyor olacağız. E, ve benzer şeyleri o zaman da söyleyeceğiz ama aklımıza şu gelsin. Şu anda Türkiye ekonomisi O E C D içerisinde bir dolarlık G D P yaratmada en yüksek enerji girdisine sahip bir ülke. Yani Türkiye'nin aslında enerji fukarası bir ülke olarak bu kadar yüksek enerji girdisi olan bir ülke olması da bizim yarın öbür gün iklim değişikliğiyle beraber Yerli ve yenilenebilir kaynak dedik çünkü bunların da göz önüne alınması gerekiyor. Ve nihayetinde de bir toplumsal tüm paydaşlarla barışık bir yeni iklimin yaratılması gerekli. Maalesef biz bugüne kadar geldiğimiz bu süreçlerde hep bir know-who, know-how ikileminin arasına sıkıştık. Ve çoğu zaman know-how çok öne çıktı. Hele bugün yeni e, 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 opportunist e, düzende, yeni popülist düzen içerisinde bu yerli ve milli söylemi belki temelde doğru olabilir ama dünyadan Türkiye'yi ayrıştıracak bir özelliği de olmamalı. Çünkü bunu her ülke giderek söylemeye başladı ve dolayısıyla bu dünya içinde ben bunu bir risk olarak görüyorum. Tüm ilişkilerin yoğunlaşması ve biz daha kapsayıcı olacağımıza, çok daha geleceğe bakacağımıza, çok daha geçmişe bakan, yani ülkemizi bu know-who, know-how ikileminde dikiz aynasına bakarak geleceğe taşıyacak bir yaklaşım içerisindeyiz. Deminki arkadaşımın da söylediği gibi artık veriyle beraber bizim geçmişimiz, geleceğimizin bir e, göstergesi olamayacak. Dünya kırılarak ilerliyor. E, ve bu kapsamda da bakıldığı zaman Türkiye genç nüfusuyla e, dünyada öne çıkması gereken ve etki alanını genişletmesi gereken bir ülkeyken bunu ve yerli ve milli sınırlar içerisine hapsetmenin ben en azından sorgulanması gereken bir söylem olduğunu düşünüyorum. Ve bütün bunları söylerken de aslında şunu e, bir ana fikir olarak ortaya atıyorum. Potansiyelle performans arasındaki ilişkiye iyi bakmamız lazım. Türkiye yüksek potansiyelli bir ülkedir. Bulunduğu coğrafya, nüfusu, kurumsal e, yapıları vesaireyle çok eski ve köklü, köklü bir kültürün devamıyız. Ama Türkiye maalesef performans bakımından e, zaman zaman ama genellikle çoğunlukta çok e, sorun yaşayan bir ülke. Yani biraz benzetmek gibi olursa biz bizeyiz Sergen Yalçın'a benziyor. Yüksek potansiyel var, İyi oynasaydı Barcelona'da da oynardı ama performans düşük olduğu için Siirt Köy Hizmetlerinde bitti futbol hayatı. Dolayısıyla ben de hani Alparslan kardeşimin görüşüne yüzde yüz katılıyorum. Türkiye hakikaten yüksekten uçması gereken bir ülke, yüksek potansiyelli bir ülke. İşte bu performansı da belki inovasyonla, yenilikçilikle ve teknolojiye yatırım yaparak birinci ve ikinci sanayi devrimlerini atladığımız gibi dördüncü sanayi devrimini atlamadan bilgiye ve teknolojiye, dijitalleşmeye dayalı yeni bir Türkiye için önümüze açılan bu fırsat penceresini iyi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.